Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp'taki çıkartmaları nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu videoya like atıp kanala abone olup videoyu sonuna kadar izleyen herkes yorumlara Instagram adını yazsın. Tam beş yüz orijinal Türk takipçi göndereceğim. Yapmanız gereken tek şey like atın, kanala abone olup bildirimleri açın ve yorumlara sonuna kadar izlediyseniz eğer zaten kontrol edeceğim. Videoya like atın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. İlk başta Play Store'a girip buraya Sticker Maker yazacaksınız. Şöyle şu ilk başta çıkan arkadaşlar direkt indireceksiniz. Ben indirmişim zaten gördüğünüz gibi. Sticker Maker for WhatsApp yazacaksınız ve ilk çıkanı indireceksiniz. Ondan sonra şimdi ikinciyi de indirebilirsiniz. İkinci de iyi. Hepsi aynı mantık. Şimdi şöyle şunu bir, bir saniye. Şöyle tekrar göstereyim. Bunu indireceksiniz. Şimdi bakın zaten direkt buraya geliyor. Şimdi bunu açacaksınız. Kaydolma maydolma gibi herhangi bir şey yok. Bakın açılır açılmaz karşınıza böyle bir yer gelecek. Biraz daha aşağıya ineceksiniz ve bakın WhatsApp için çıkartma oluştur var. Buradan WhatsApp için çıkartma oluştura bir kere basacaksınız. Şöyle şunu kapatalım bir. Bakın buradan yeni bir çıkartma paketi oluştur diyeceksiniz. Çıkartma adı mesela siz istediğinizi yazın. Mesela ben buraya troll yazayım. Sticker yazarı demiş. Yani siz kendi adınızı yazın. Mesela buradan yaratmak deyin. Sonra buradan seçtiğinize basın ve buradan bir tane fotoğraf seçin. Buradan çıkartma oluştur deyin. Mesela bakın ben şimdi şöyle bir <laughs> Rıza Baba'nın fotoğrafını buldum. Siz istediğiniz fotoğrafı da yapabilirsiniz. Ben denemek için bir tane yaptım oldu. Mesela gelip bakın buradan yazı ekleyebilirsiniz. Bir saniye. Mesela gelip buradan yazı da ekleyebilirsiniz. Bakın şu alt taraftaki buraya metin ekle kısmından şuraya mesela ne yazın? Bu filmde yazamadım ki. Bitmedi. Bu filmde bitmedi A Q mesela. İşte gelin sonra mesela burada işte yazı tipini falan değiştirebilirsiniz. Mesela renginizi değiştirebilirsiniz. Falan filan işte. Sonra buradan sağ üstten kaydet diyeceksiniz. Bakın üç tane olması lazım. Bakın WhatsApp'a ekle dediğiniz zaman üç tane çıkartma olması lazım. Hemen iki tane daha yapalım. Mesela bakın buradan çıkartma oluştur dediniz. Fotoğraf kısmına geldiniz. Galeri veya fotoğraflar seçin bir tanesini. Mesela buradan ben kendi fotoğrafımı seçeyim. Şöyle sağdaki benim. Peki mesela keselim bir.
Kullanımı gayet kolay. Mesela şimdi yanlış oldu, bir saniye. Şöyle şuradan silmek diyelim bir. Bakın, restore dediğiniz zaman otomatikman arka planı siliyor ve mesela şuradan tamam deyince gördüğünüz gibi şöyle biraz da pürüzsüz yapın dediğiniz zaman gördüğünüz gibi sadece siz kalıyorsunuz. Sağ üstten de tamam deyince şimdi buradan devam, reklam çıktı. Kapatalım. Ve bakın şu an bu da galerimize geldi. Bakın iki oldu. Kullanımı gayet basit. Belki anlamamışsınızdır. Şimdi sonucu tam ayrıntılı bir şekilde anlatayım. Bakın şimdi şuradan artı işaretine basıp çıkartma oluştur diyeceksiniz. Ve galerinizden bir tane fotoğraf seçeceksiniz veya fotoğraflarınızdan. Şöyle şunu mesela seçelim. Sonra buna geldiniz, sağ üstten oka bastınız. Bakın direkt böyle de oluyor ama mesela şimdi geldik, çıkartma oluştur dedik. Fotoğraf dedik. Galeri dedik. Mesela neyi seçelim, neyi seçelim. Mesela şunu seçelim. Geldiniz, mesela metin ekle var. Mesela metin ekle işte. Yine sol alt kısımdan hemen metin ekle. Hmm, ne yazsak? Nereden çıktı bu korona? Tamam. Mesela bir de şöyle yazdık. Yine mesela etiket de ekleyebilirsiniz. Şöyle mesela harf falan da ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Mesela şöyle şunu da koyalım. Videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Ve bakın şu an WhatsApp'a ekle dedik. Bakın diyor ki troll çıkartma paketini, yani bu dördünü WhatsApp'a eklemek istiyor musunuz? Buradan ekle diyeceksiniz ve WhatsApp'a kaydedildi dedi arkadaşlar. Şimdi ben size WhatsApp'ta da bir göstereyim. Bir saniye. Mesela şöyle birisine göstereyim. Ya da bir saniye. Kanalın moderatörü zaten gördüğünüz gibi o zaman çıkartma yapmıştı. Ben önceki fotoğraflarımı alıp gördüğünüz gibi mesela bakın bakalım gelmiş mi? Bakın gördüğünüz gibi dördü de WhatsApp'a gelmiş. Şöyle ona da bir göndereyim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Play Store'a sadece girip bir uygulama indireceksiniz. Sticker Maker diye. Sonra onu açacaksınız. Şey kısadan tekrar bir anlatayım. Onu açacaksınız. Gelip uygulamaya gireceksiniz. Uygulama açıldığı zaman buradan e, şarjımızda yüzde beş kalmış. Hemen bir kere daha anlatıp bitireyim. Buradan WhatsApp için çıkartma oluştura basacaksınız. Yeni bir çıkartma oluştur paketi diyeceksiniz. Buraya çıkartma adını işte ya da böyle rastgele bir şeyler yazıp yaratmak diyeceksiniz. Buradan üstüne basacaksınız. Buradan çıkartma oluştura diyeceksiniz. Sonra buradan fotoğrafa basıp galerinizden istediğiniz bir fotoğrafı seçip onu yapmak. Mesela Berat Kandili, bu arada hepinizin de Berat Kandili kutlu olsun. Şimdi mesela işte gelip buraya herkesinki kutlu olsun. İşte siz her, ne isterseniz seçtiğiniz fotoğrafın altına istediğiniz yazıyı, her şeyi yazabilirsiniz. Buradan sağ üstte tamam dediniz ve bakın şu an buraya kaydoldu. dört tane olduğu zaman da otomatikman WhatsApp'a kaydediyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi videoyu paylaşıp kanala abone olmayı unutmayın. Videomuz şu anlık bu kadardı. Herkese bu videoyu paylaşıp abone olup like atarsa, güzel de bir yorum atarsa çok mutlu olurum. Videoyu izlemeyi unutmayın.